Halid İbni Ömer el-Adevi şöyle dedi. Basra emiri olan Utbe İbni Gazvan bize bir konuşma yaptı. Önce Allah'a hamd ve senada bulundu. Sonra sözlerine şöyle devam etti. Şüphesiz dünya geçici olduğunu bildirdi ve durmaksızın arkasını dönüp gitmektedir. Ondan kalan sahibinin içip de kabın dibinde bıraktığı kalıntı su kadar bir miktardır. Siz bu dünyadan gelip geçici olmayan bir diyara taşınacaksınız. Oraya hayırlı, iyi ve güzel işlerinizle taşınmaya çalışınız. Çünkü bize anlatıldığına göre cehennemin kenarından atılan bir taş 70 sene yol alıp yine de onun dibine ulaşamayacaktır. Allah'a yemin ederim ki cehennem mutlaka doldurulacaktır. Siz buna şaşırdınız mı? Yine bize anlatıldığına göre cennetin kapılarının iki kanadı arasında 40 senelik mesafe vardır. Cennette öyle bir gün gelecek ki yoğunluktan kapısına kadar dolacaktır. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte olan 7 kişinin yedincisi olduğumu görmüşümdür. Bizim ağaç yaprağından başka yiyeceğimiz yoktu. Bu yüzden dudaklarımız yara olmuştu. Ben giyecek bir örtü bulmuştum da ikiye bölüp Sa'd İbni Malik'le paylaşmıştık. Yarısını ben, diğer yarısını da Sa'd beline dolamıştı. Bugün her birimiz bir şehre vali olmuş bulunmaktayız. Ben kendimi büyük görüp de Allah katında küçük olmaktan Cenab-ı Hakk'a sığınırım. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Yöneticiler insanlara nasihat etmeli ve onları hayra yönlendirip ahireti hatırlatmalıdır. 2. Bu dünya geçici olup kalan zaman geçenden daha kısadır. 3. Cennet ve cehennem yaratılmış olup halen mevcuttur. Allah her ikisini de insanlarla dolduracaktır. 4. Allah'ın rahmetinin bolluğu sayesinde cennet kapısına kadar müminlerle dolacaktır. 5. Sahabe-i kiram her türlü sıkıntıya, fakirlik ve yoksulluğa sabrederek zafere ulaşmıştır. 6. İnsan hangi dünyalık makama ulaşırsa ulaşsın, gurura kapılmaktan ve büyüklük taslamaktan Allah'a sığınmalı, mütevazi olmalıdır.
Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şerifin mucibince amel edebilmeyi nasip eylesin. Amin.